Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir yemek tarifim olacak. Böyle tavuklu körili bir fettuccine yapacağız. Bu şekilde makarnalar kullanacağım. Ee, şimdi ilk önce yapmamız gereken makarnalarımızı güzelce haşlamak. Tenceremizin içerisine kaynar suyumuzu döküyoruz. Yeni kaynattım çünkü içerisine biraz tuz atacağım. Şöyle bir iki damla da zeytinyağı koyabilirsiniz. Şimdi ocağa alacağım ve e, makarnalarımızı yaklaşık beş altı dakika kadar e, haşlayacağım. Daha sonra da süzeceğim. Evet, şimdi makarnalarımı hazırladım. Hemen tavuklarımıza yapacağız. E, bir yemek kaşığı kadar, böyle dolu değil. E, tereyağımı tavamın içerisine aldım. Uzun jülyen doğramış olduğum tavuklarımı da ekledim. Tavuklarla tereyağını güzelce bir soteleme işlemi yapalım. Evet, güzelce pişirmemiz gerekiyor tavuklarımızı. Üzerine de küçük küçük doğramış olduğum mantarlarım var. Tavuklar tam suyunu çekmeden mantarları da ekliyorum. Çünkü tekrar mantarla beraber sulanacak, su verecek. İyice suyunu çekene kadar bu şekilde pişireceğim. Evet, birazcık daha var. Suyunu tamamen çekmesini sağlayacağım. Şimdi tuzunu ekliyorum. Şöyle karıştırdıktan sonra iyice suyunu çekene kadar pişireceğim. Burası çok önemli arkadaşlar. Çünkü başka bir işlem daha yapacağımız için böyle tavuk sulu sulu olmaması lazım. Evet, istediğim kıvama geldi. Şimdi tavuklarım da hazır. Onu da bir kenara alıyorum. Makarnalarımızı zaten hazırlamıştık. Bir kenarda duruyor. Şimdi tenceremizi aldık. Şöyle genişçe bir tencere kullanalım. Mümkünse iki paket sıvı kremamı tenceremin içerisine alıyorum. Kaynama noktasına gelene kadar bekliyorum. Şöyle güzelce karıştıralım. Tam kaynamadan kaynama noktasına gelene kadar karıştıracağım. Üzerine bir tatlı kaşığı sebze çeşnisi koydum. Marketlerde satılıyor. Çok da güzel oluyor. Ee, videomun alt kısmına ismini de markasıyla beraber yazacağım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Mutlaka çeşni koyun. Şöyle bir tatlı kaşığı köri. Tekrar güzelce karıştırıyorum. Yani aslında bütün yemeğin e, püf noktası bu sos. İnanılmaz güzel bir sos, değişik bir sos. Ama dediğim gibi mutlaka sebze çeşnisinden kullanmanız gerekiyor. Zaten o lezzeti körü, körü, e, sebze çeşnisi ve biraz sonra kullanacak olduğumuz fesleğen verecek.
Evet, zaten e, bu yemeğe yemek yapan muhteşem sos bu arkadaşlar. Evet, bir tatlı kaşığı da fesleğen ekledikten sonra yine karıştırıyoruz. Şöyle güzelce bir kaynasın. Ee, içerisindeki baharatlar şöyle kremayla beraber biraz dışarıya çıksın. Üzerine tavuklarımızı ekliyoruz. Ve haşlamış olduğumuz makarnamızı da ekleyeceğim. Şöyle tavukları bir karıştırayım. Hemen açılacak arkadaşlar o. Evet arkadaşlar, makarnamız sosuyla beraber şöyle güzelce karıştırdıktan sonra yenmeye hazır körili tavuklu muhteşem bir fettuccine. Gerçekten benim kızlar bayılıyor. Her öğün yapsam bunu e, yemem demiyorlar. Gerçekten çok lezzetli bir sosuyla beraber özellikle çok güzel bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi servis tabağımıza alacağız. Son sunumu da sizlere göstermek istiyorum. Evet, şöyle makarna tabaklarım da var böyle. Bunlar çok güzel oluyor makarna tabağı olarak, böyle derince çukur çukur. Evet, kenarlarına da e, yine fesleğen ekledikten sonra arkadaşlar yemeğimizin son hali bu şekilde. E, yanında başka hiçbir şeye gerek yok. Şöyle muhteşem e, bir yemek oldu. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bayram geliyor. Muhteşem tariflerle artık bundan sonra tam gaz geleceğim. Hoşça kalın.